Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Opel Astra H aracımızın herhangi bir sebebiyle aküsü söküldükten sonra bilgi ekranında tarih ve saat ayarları değişiyor. Yani fabrika ayarlarına geri dönüyor. Saat sıfırlanıyor. Tarih de ilk ayarına dönmüş oluyor. Bunun güncel ayara geçmesini göstereceğiz.
Öncelikle teyp sistemimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi cumartesi 19.12.2009'u gösterdi. Bu tarih yanlış olduğu için şimdi tarih ve saati ayarlamayı göstereceğiz. Setting tuşuna bastıktan sonra alt yön tuşuna basıp sistem ayarlarına giriyoruz. Buradan tarihi ve saati ayarlayacağız. Şimdi saatimize bakalım. 15.38 gösteriyor. Şöyle yukarı doğru gidelim. Tamam. Yana geçtiğimizde tarihi ayarlayacağız. Bugün ayın 15'i. Şöyle yapalım. 15 0 3 Mart ayı. Şimdi yılı ayarlayacağız. 2020. Devam ediyoruz. Bunu 10 yapacağız. Bunları ellemiyoruz zaten. Bunlar Avrupa standartları. Şimdi çıkmak için de setting tuşuna bastığımızda sistem çıkmış oluyor. Teybimizi kapatıyoruz. Tekrar bastığımızda tarihimiz ve günümüz ve saatimiz doğru olmuş oluyor.
Bu videomuz da böyleydi. Kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarına paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.